Lazım artık.
Ben bir onu söylemeden bu akşamı geçemeyeceğim. Çok kısa bir şey söylemem lazım.
Tabii.
Çağrı ile ilgili bir şey söylemem lazım.
Tabii.
Bak bu beni hakikaten çok önemli benim için. Çağrı bugün beli problem Gonca.
Gonca.
Gonca'ya koştu.
Nasıl koştu o
Abi bak bir şey söyleyeyim. Arkadaşlara söyledim. Tabii söyledim, istedim. Çağrı sakat. Ve ayağında neresinde problem olduğunu bilmiyorum. Bir sakatlığı var. Ve kız atlıyor. Havuzda problem yaşıyor belinden. O sakat ayağıyla Çağrı'nın bak. Bak abi bak. Görüyor musun? Ya ben böyle bir şey görmedim. Vallahi görmedim.
Çok güzel.
İnanılmaz. Yani harikulade bir görüntü. Bak ayağı sakat, zor koşuyor. Bak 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 bak.
Çok güzel.
Bak görüyor musun?
Helal olsun.
Abi şu halde oradan atlıyor ve oradan koşuyor o sakat ayağıyla. Çağrı kardeşim. Seni burada eleştirdim bu masada, çok eleştirdim ama bu hareketinle benim gönlümde taht kurdun. Yani seni alkışlıyorum. Vallahi alkışlıyorum. Yani bu inanılmaz bir hareket. Bundan sonra Çağrı benim gözümde bambaşka bir Çağrı. Ha tabii ki yarın öbür gün bir hatası olursa yine söyleriz ama şu anda böyle kalbimin derinliklerine girdi yani.
Sema, bu görüntülerle ilgili neler söylemek istersin? Merak ediyorum şu an.
Çok duygusal bir çocuk ve ben de izlerken çok böyle içim böyle bir hoş oldu. Hiç kendini düşünmedi bile, bacağını bile düşünmedi. Çok güzel bir çocuk bence. Bence agresifliği de bu arada onun duygusallığından kaynaklı. Herkesin sebepleri vardır tabii ki. Onun, evet, onun da dikkat ederseniz o öfkesini de yüksek yaşıyor.
Yoğun yaşıyor galiba.
Sevincini de yüksek yaşıyor. O yüzden ben herkesi anlamaya çalıştığım gibi onu da anlamaya çalışıyorum. Hem de çok bir şey paylaşmadığı birisi bu arada. Yani çok yakın arkadaşına koşmak çok kolaydır zaten. Çok sevdiğim birine. Ama hiç de o kadar bir şey paylaşmadığı, yeni gelen bir yarışmacıya bile böyle koşabiliyor çocuk. Güzel kalbi var.
Tanıtımla ilgili özellikle söylemek istediğin?
Tanıtımla ilgili valla neler oluyor, <laughs> neler bitiyor. Ayşe ile Poyraz arasında bir durum var. Bir de kaşık olayları vardı biliyorsunuz Ayşe ile Poyraz'ın.
Gönülleri de biraz değerlendirelim. Evet.
Birbirlerini haz etmiyorlar mı ya da çözemedim ama aralarında birbirlerini istemediklerini düşünüyorum. Bu olayın da bu saatten sonra bu gruplaşmalarda büyük yön vereceğini düşünüyorum. Çünkü Ayşe de çok güçlü, Poyraz da çok güçlü. Ayşe'nin de yakınları var, Poyraz'ın da var. Bir de kaptan galiba istifa etti. Onu anladım ben. Artık başka kaptan bulun diye artık Reşat'ın burasına geldi.
Reşat.
Tanıtımda söylüyor.
Evet, Reşat'ın burasına geldi. Değişik, hayretin içinde şunu söyleyeyim. Takımı eleştirmek istiyorum bu konuda. Doğan'a şans vereceğiz deyip aslında Doğan'ı bilerek yazmaları çok ne kadar samimiyetsiz bir şeyse. Yani bir aydır burada olan ve çok şeyler de ortaya koymayan Hayrettin'e devam ettirip şans verip Doğan'a şans vermemeleri de ilginç.
Yani artık Doğan'a şans vereceksen o zaman Hayrettin'i yazsaydın.
Yani sen diyorsun ki Hayrettin zaten bir aydır içeride yapacağını yapmış, yeni gelen bir yarışmacı, ondan beklenti olabilir diyorsun.
Evet, evet.
Güzel bir noktaya temas ettin.
Yani madem çocuğa şans verelim diyorsunuz, aslında da bilerek yazıyorsunuz. O zaman şans verelim diye onun üstüne altına sığınmayın. Zaten yazdınız. Böyle bir niyetiniz varsa da Hayrettin'i yazın. Bir aydır ya orada yani. Ne yaptı? Pozitif. Semih çok seviyor. <laughs> Arkadaşları çok seviyor ama maalesef takım da aç kalıyor.
Ben bütün yarışmacıları seviyorum canım.
Evet. Hem cevap verebilirsin hem de genel bahsetmek istediğin.
Evet, Çağrı'ya bu ince davranışından dolayı teşekkür ediyorum ve kendisini tebrik ediyorum. Güzel, şık bir davranış. Bir de sakat. Fragmana gelecek olursak, fragmanda şunu söyleyebilirim. Bu oyun çok klasik bir oyun. Yıllardır oynanan bir oyun. Survivor'da biz bunu her sene görüyoruz. Sumo gibi, gladyatör gibi oyunlarda, yani özellikle sumo gibi oyunlarda, yakın temasın olduğu oyunlarda genellikle iki rakip takım arasında problemler yaşanır. Darbe oldu, şöyle oldu, böyle oldu. Bu tarz oyunlarda ise takım içi çatırdamalar olur. Çünkü takım arkadaşlarınla oynanan bir oyun. Orada minderin üzerine yatan yarışmacı genellikle kaybedince o ipleri çeken takım arkadaşlarına laf söyler. Bunu yıllarca görüyoruz. Burada Hayrettin'in siniri ipleri çeken bir kişiye olabilme ihtimali çok yüksek. Burada onunla ilgili, yani bu ipleri çeken kişilerle ilgili, Hayrettin olayında demiyorum. Bu oyunda ipleri çeken kişilerle ilgili suçlamalar duyacağız biz. Onu net söyleyeyim. İki takımda da göreceğiz bunu. Birbirini suçlayıcı ifadeler göreceğiz. Dediğim gibi 4. hafta bitti. 5. haftaya giriyoruz. Psikolojik olarak çok yoğun dönemlere girmeye başladık. Çember daralıyor. Oyunlar, farklı oyunlar geliyor. Klasik oyunlar geliyor. Herkes bu klasik oyunlarda kendini göstermek ister. Çünkü Survivor'ın çok kült oyunları bunlar. Bu oyunlar çok hatırlanan oyunlar yıllarca. O yüzden buralarda tartışmalar çıkacaktır. Hayrettin'in de bir yere geldiyse demek ki karışık işler var orada. Ama ben nereye geliyorum? Kaptanlık meselesine. Kaptanlık meselesine dediğim gibi bu hafta olmazsa kesinlikle bir dahaki hafta değişimler olacaktır demiştim. Nitekim de biz istifa tarzı bir şey görüyoruz. Neden istifa tarzı bir şey görüyoruz? Çünkü Reşat'ın üzerinde bir baskı var. Eleştirilmeye başladı Reşat. Performansı yok. Ayağı sakat. Bir oynuyor, bir oynamıyor. Ama kaptan seçiliyor ve Duygu giderken ne demişti? Senin üslubundan herkes rahatsız, kızlar da rahatsız, erkekler de rahatsız. Bu üslubunu değiştirmelisin. Ben söyledim, hep emir kipleriyle konuşuyor. Bugün bir olay görüyoruz. Dora diyor ki röportajında, Poyraz bütün sayıları ben mi alayım diyor oyundan gelip diyor, suçluyormuş takımını. Sonra Steven da diyor karşıya yaptığı şeyleri bize yapmaya başladı diyor, eleştirileri diyor. Burada gruplaşmanın sinyallerini biz net bir şekilde artık görüyoruz. Keskin bir bıçak gibi kesilecek, gruplar ayrılacak, onu söyleyebilirim. Ve Dora'nın bu isyanının aslında bir nevi haklı olduğunu görüyoruz. Oyun alanına geliyorlar. Şöyle yapılıyor.
Murat Ceylan anons atıyor. Bir kişi dışarıda kalacak diyor. Aslında şey dışarıda kalacak. Reşat ayağı sakat olduğu için dışarıda kalacak. Ama Reşat diyor ki ben oynayacağım. Kim kalacak diyorlar. Dora kalacak. Dora'ya fikrini kimse sormuyor. Oynar mısın, oynamaz mısın? Sakat Reşat bile oynayacağım diyor. Niye Dora'ya siz bu şansı vermiyorsunuz? Dora'dan çok büyük bir çıkış gelecek.
Çıkan isim olarak Dora yanlış ama burada da hazır fırsat konu oyunundayken Reşat'ı oynatmaları gerekirdi.
Kaptanlık
Çıkan isim Dora olmamalı sadece.
adil bir durum yok. Poyraz da Reşat üzerinden takım üzerinde bir tahakküm kurdu ve Baran'ın bugün bir Barak yönde çıkışı var. Poyraz gelip herkese kaptanlık taslıyor diyor. İçeriği o. Yeter diyor. Ben biriyle konuşurken kimse araya girmesin.
Hemen sözünü kesiyorum. Devamı kısa bir reklam arası, reklamlardan sonra Semih devam edecek. Evet efendim, Survivor Ekstra kaldığı yerden devam ediyor. Semih, devam edebiliriz.
Düzeltme yapmak istiyorum. Bahar'ı Batuhan yazmış olabilir demiştim. Onu düzelteyim. İsmail söylemişti adını. Ama Bahar da yazılacaktı yani. Batuhan da aslında bu oluşumlara girdi zaman zaman demek istiyorum ve az önce yarım kalan konuyu söylüyorum. Oyun seçmeleri var. Baran diyor ki bence diyor Sergen mi dışarıda kalsın diyor. İsmail mi? Bir isim söylüyor. İsmail diyor galiba. Sonra Poyraz diyor ki Sergen'in yüzmesi çok iyi. İsmail gibi değil. Sergen'in atışları da çok iyi. 2'de 2 attı. Sergen'i dışarıda tutmalıyız diye. Hepsi fikir geliştiriyor orada. Reşat oradan geliyor diyor ki Poyraz o açıklamayı yaptıktan sonra Sergen dışarıda kalacak. Kestirip atıyor. Şimdi kaptanlık bu değil. Herkes düşüncesini söyleyecek. Baran bugün onu söylüyor Baraka'nın önünde. Bu ne diyor ya? Ben biriyle konuşuyorum araya girip duruyorsunuz diyor. Reşat eleştirilmeye başlandı. Poyraz eleştirilmeye başlandı. Arkadaşlar kaptanlık gidiyor. Kim olur bilmiyorum. Ama farklı sesler çıkmaya başladı. Reşat da kaptanlığı kaybediyorsa üslubundan dolayı size söyleyeyim.
Evet Murat abicim, selamlarımıza geçelim.
Çanakkale'den Mustafa Akarcalı abimiz, Bolu Spor'da, Bursa Spor'da forma giymiş eski milli futbolcu sevgili Mustafa Akarcalı abimiz bize, ekibimize çok güzel helva yolladı. Çanakkale'nin meşhur helvası. Onun için kendisine teşekkür ediyoruz. Kadıköy Moda'dan Ziya Işık. Kadıköy Moda'dan Ziya Işık'a buradan selamlarımı iletiyorum ve Mardin'den Rojbin Güven. Ona da buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Murat abicim benim yüksek lisanstan bir arkadaşım var.
Hı.
Çok kıymetli bir arkadaşım. Orada bir dörtlük var. Sana yakışır.
Onu mu okumamı istiyorsun?
Lütfen.
Kim arkadaşın adı ne?
Tuncay.
Tuncay Gülçin'in, Tuncay Gülçin'e mi okuyacağız bunu?
Evet. Tuncay Gülçin'den nişanlısı Sena'ya ithafen.
Allah Allah. Tamam.
<laughs> Çok romantikmiş.
Titreyen saçlarının arasına düşse ellerim, cenneti verselerdi bu kadar huzur bulmaz. Ay parçası yüzüne geceme eklerim. Kayar gökyüzünde yıldızlar yerinde duramaz.
Bravo.
Teşekkürler.
Ve ben Enes Kazak'a selamlarımı iletiyorum. Enes Kazak, Talat Paşa'dan Sarı Enes olarak anılıyor. Selamlar ve Türkiye, sizi seviyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet Sema.
Her seferinde Türkiye sizi seviyoruz diyoruz.
Evet.
Ve Azerbaycan sizi seviyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir şey eklemek istiyorum.
Azerbaycan'a buradan tabii.
Evet, Azerbaycan, evet.
Bütün gurbetçilere.
Geçen gün bir eleştiri aldım.
Evet.
Çok üzüldüm. Bir tek Türkiye'den izlemiyorlar sizi.
Bütün gurbetçilere.
Ben Türkiye derken aslında bu ülkenin vatandaşlarına ithafen söylüyorum. Ama biz gurbette hani vatan hasreti
Çok.
Tabii tabii.
çekiyoruz. Bizi de unutmayın dediler. Bütün gurbetçilere evet selamlarımızı iletelim.
Unutur muyuz sizi? Unutur muyuz? Hepimiz biriz. Hep birlikteyiz. Aynı şekilde beraber düşünüyoruz zaten. Başka? Var mı?
Yok.
Yok. Efendim benim de bugün hafta geldiği için liste uzun efendim. Öncelikli olarak Nalan anneciğim, Ümit ve Nimet teyzemler bizi izliyormuş. Hepinizin ellerinden öpüyorum Nalan anneciğim, sizi çok seviyorum. Sevgili Ahmet Usta, eşi Zübeyde Hanım ve kızları Dilara, Zehra, Azra. Onlara buradan kocaman selam olsun Ahmet Usta, seni seviyorum. Sevgili Taylan'a buradan selam olsun Murat Özarı.
Aa, Taylan kardeşim.
Taylan, seni seviyorum.
Taylan kardeşimiz, öpüyoruz seni.
Zor günümde bana destek oldun Taylan.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Hopa'dan Rıfat Acar ve Taşkın Topaloğlu'na buradan kocaman selam. Artvin'den izliyorlarmış bizi Murat abi.
Oo, her yere selamlar.
Hopa'dan. Sevgili Derya Günal enişte Hopa'ya buradan kocaman selam olsun.
Türkiye, gurbetçilerimiz.
Efendim Arif Meriç bize Edirne'den biliyorsunuz kallavi tatlı yolladı.
Aa, evet.
Edirne'den tatlılarımız geldi, pehlivan tatlıları. Sevgili Arif Meriç'e buradan kocaman sevgiler, selamlar. Dayım <laughs> Rafet Aşık Hasanoğlu yazmış bana, dayıcım seni çok seviyorum, ellerinden öpüyorum, başım gözüm üstüne diyorum ve ayrıca bizim burada Survivor Ekstra ekibini besleyen arkadaşlarımız var. Ekibimizde başlayan Ceren, sevgili Ceren burada mı? Onun annesi Elif Dağlı bize içli köfte yaptı. Bütün ekip onu afiyetle yedi. Ayrıca yine Ceren'in ablası Hazal Dağlı bize brownie yaptı. Onun için de çok teşekkür ederiz. Bütün ekip afiyetle yedi.
Biz içli köfteyi göremedik.
Sen gelene kadar gitti.
Aa.
Sen gelene kadar gitti. Ve sevgili Kuretülen Öztürk'e çok teşekkür ediyoruz. Lotus tatlısı yaptı bize. Onu da ekip olarak afiyetle yedik.
Biz de onu görmedik. <laughs>
Sema da onu görememiş efendim.
Sen ya, ben gördüm.
Survivor Ekstra'nın bu gecelik sonuna geldik. Yarın Survivor bittikten hemen sonra sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.